Sese doğru yepis yeni bir ümidiyle test videosuna doğru gelin gençler. Ne haber Ümit?
İyilik abicim senden.
Ben de iyiyim gençler. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Bu tip içeriklerin devamı için yine eğlenceli bir test buldum. Bakalım ne olacak?
Oy oy oy.
Sorumuz şu gençler. Sen ne tip bir FIFA oyuncususun?
Oo, hadi bakalım.
Ne tip bir FIFA oyuncususun? Önce ben çözeceğim, sonra Ümit çözecek. Gençler süper beğeni bekliyoruz sizden. Şimdi diyor ki ya şunu sordukları zaman uyuz oluyorum ya Ümit ya. Öncelikle yaşı, ne yapacaksın yaşımı? Ne diyeyim ben şimdi?
Abi işte.
30 ve üzeri <laughs> seçmek.
Abi 31 yaşındasın, ne olacak?
Tabii canım ya. 30'u seçtik, 30 ve üzeri diye. Stadyumda maç izlerken nasıl davranırsın diyor. Ha dur düşünüyorum. Bütün maç ayakta marşlar söylerim. Odaklanıp gergin gergin maçı izlerim. Ki ben keyfime bakarım ya. Ben yaptığım yani gittiğim stadyumdaki maçlarda genelde keyfime bakıyorum. Oyun oynarken internetin kesildiğinde nasıl davranırsın? Oy, çok sinirlenirim. İnternet sağlayıcımı ararım. Sakince başka şeylerle ilgilenirim. Ben sinirlenirim aga ya. Ben vallahi kafamı tasa atar yani. Hangisi olmayı tercih ederdin?
Aynen bak.
Hı? Doktor mu? Mühendis mi? Avukat mı? Doktor be. Vallahi kutsal meslek yani. Halı sahada nasıl davranırsın? Gerekirse kaleye geçerim. Elimden geldiğince eğlenmeye çalışırım. Savunmaya dönmem, karşı kalenin oralarda gezinirim. Aha ben. <laughs> Gençler ben gizli santraforum. Bir gizleniyorum, beni kimse bulamıyor. Halı sahada maç yaparken orada kalıyorum, takılıyorum yani. Son olarak bir futbolcu seç. Aa, Messi mi Ronaldo mu? Yo. Ulan hayır, Neymar, Kevin De Bruyne, Muhammed Salah.
Yo resim ayrı vay.
Ama bunları resim olarak Messi ile Ronaldo'yu koymuşlar. Güzel fotoğraf değil mi bu arada? Gençler bu arada sizce Messi mi Ronaldo mu? Yorumlara yazın. Hangisini daha çok seviyorsunuz? Neymar mı, Kevin De Bruyne mi, Muhammed Salah mı? Ya üçünü de çok seviyorum ben ama hani oynadığım oyunlarla alakalı olarak Neymar'ı oyunda severim yani. O yüzden ben Neymar diyorum ve sonucu göreceğiz. Hazır mısın Ümidi?
Hazırım abi.
Neymar dedim ve nasıl bir FIFA oyuncusu? Hırslı oyuncuymuşum bak. <laughs> Tipe bak. Oyunlarda kaybetmeye tahammülün yok. Usta olduğun oyunlarda kaybetmeyi asla kendine yediremiyorsun. Biraz daha eğlenmeyi deneyebilirsin. Aslında tam tutmadı yani. Çok hırslı değilimdir oyunlarda zaten, biliyorsunuzdur gençler. Eğlence benim için. Bence bu doktoru seçtim falan diye öyle oldu. Ya da Neymar <laughs> seçtim diye bir haller oldu yani. Pekala, bana hırslı oyuncu dedi. Bakalım sevgili Ümit ne cevaplar verecek ve Ümit nasıl bir FIFA oyuncusuymuş.
Bakalım ne çıkacak.
Öncelikle yaşını bir öğrenelim Ümitciğim.
Abi 30.
50 mi 60 mı?
24-30.
24-30 diyoruz.
Ve Ümit stadyumda maç izlerken acaba nasıl davranır? En son hangi maça gittin hiç hatırlıyor musun, stadyumda maça gittin mi? Aksaray Belediyespor mu?
Abi <chuckles> gittim de çok olmuştur, yıllar olmuştur.
<laughs> Aksaray maçta.
Ama ben yani gitsem gergin gergin maçı izlerim. Ne öyle marş söylerim, boğazımı yorarım ne de keyfime bakarım arası.
Almanya'da hiç gitmiş miydin maça?
Evet.
Oo. Oyun oynarken internetin kesildiğinde nasıl davranırsın? Sakince başka şeylerle ilgilenirim. İnternet sağlayıcıma...
Abi çıldırırım, kafayı yerim.
O öyle bir seçenek yok. Kafayı yerim seçeneği yok.
İşte sinirlenirim, çıldırırım, kafayı yerim.
Aynen. Ümit kafayı yerim dedi ve çok sinirlerimi seçtik.
<chuckles>
Hangisi olmak isterdin? Doktor mu, mühendis mi, avukat mı?
Mühendis.
Mühendis seçiyor Ümit. Halı sahada...
Zaten bilgisayar mühendisiyim. O da sayılıyor mu ya?
Mühendis işte.
<chuckles>
Halı sahada nasıl davranırsın? Elimden geldiğince eğlenmeye çalışırım. Savunmaya dönmem.
Yok.
Karşı kalenin orada gezinirim.
Yok.
Gerekirse kaleye geçerim.
Ben zaten defans oyuncusuyum. Hep defans oynarım halı sahada ama gerekirse kaleye bile geçerim.
Evet, Ümidi kaleye de geçerim diyor ve son olarak bir futbolcu seç. Kevin De Bruyne mu?
Tabii ki abi Muhammed Salahito.
Neymar mı? Salah mı? Sevgili Ümit Salah diyor. Ne çıkacak sence?
Hırslı.
Bence öyle bir şey çıkmayacak ya. Eğlence meğlence çıkacak herhalde. Bakayım. Sakin oyuncu.
Ne?
<laughs> What? Amacın oyun oynamak ve keyif almak.
Ne?
Oyun oynarken kendini yıpratmıyorsun. Böyle devam diyor Ümide. Hiç yani alakası yok.
Sıfır. İlk defa bir TS'de sıfır verdim.
Aynen hiç yani Ümit hırslıdır. Şimdi de Arena of Valor. Ve gençler eşleşme bulundu. Ümit yepis yeni bir karakter alacakmış. Ben ne seçsem acaba buradan ya? Valheim burada hangisi?
Abi ben oyuna en son...
Aldılar Valheim'ı. Ümit almış Valheim'ı.
Yo bende gözüküyor abi, onu bıraktım.
Ha. Tamam dedim bakayım ben bir. Ben bir Valheim aldım ya.
Tamamdır.
Ümit'in karakteriyle bir oynayayım bakalım sevecek miyim? İlk Valheim'la başlamıştım gençler. Yey, Ronaldo karakterini aldık bakalım. Valheim için.
Ben yanı bulamadım.
Yan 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 benimle.
15 saniyem kaldı.
Ve Omen'de Baldum. <laughs> Ne aldın sen?
Aa, bu kim?
<laughs> Baldum diye bir şey aldı Ümit gençler.
Baldum ne ya?
Bakalım neymiş, kesin yaratıktır ha. O ne Ümit?
Bilmiyorum abi ama tosun bir şey aldık.
Ve ben Ronaldo ile oynayacağım bakalım.
Ama Hasan abi balayını aldığı için çok rahatım. Win bizde.
Ama dur bir anlat bakayım ne yapıyordu özel gücü? Bir tanesi ne yapıyordu Ümit? Allah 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 Allah. Ümidi neredesin Ümit? Bakayım sana bir. Ümit o ne öyle elindeki ne senin? <laughs>
Abi at oldum at.
Gençler Ümit hani bizim böyle vurup vurup öldüremediğimiz karakterler var ya, onlardan olmuş.
Yakın temasçı biri olmuşum ya.
Kutup ayısı gibi geziyor valla.
Ben şuraya bir...
Hadi oğlum.
Bizimkiler burada mı? Aha.
Aha orada biri var. Selamun aleyküm kardeş. Alın.
Ben tabi Valheim oynamayalı bayağı oldu.
Alın.
Bakalım hatırlayacak mıyım?
Abi vallahi makina.
Bak konuşuyor bir şeyler söylüyor.
Girdik içeriye.
Girdik mi? Tamam o zaman. Allah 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 Allah.
Selamun aleyküm.
Oğlum niye herkes burada lan?
Oo. Aa, geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın.
Ümit.
Bilmiyorum abi, herkes buraya gelmiş. Vurun beyler, sersemletin.
Aldım onu.
Oo, bunun canı geri doluyor.
Yes, aldım ben onu. Ama oynamadı çocuk herhalde orada ya.
Çok iyi.
Kaldı öyle bir. AFK mı oldu, ne oldu?
Abi biri dondurucu mu attı, ne yaptı?
Ama yok, bayağı uzun dondu. Hadi bakalım, kule bizim. Kule bizim.
Hadi kule bizim.
Kule bizim.
Kaç kaç kaç.
Ümit vur vur, elindeki balyozla vur.
Aa!
Ay kaç kaç kaç. Ben bir can yenileyim biraz.
Sırtımıza sırtımıza. Evet abi yanlış aldım.
Aa bizim minyonlar bitti minyon. Şuraya bir gideyim bakayım, şuradan gelen var mı? Ben size şey veririm, tiyo veririm. Aha. Bana enerji verdi biri, bir şey oldu. O niye böyle böyle yapınca ne oluyor ki? Dönüyorlar etrafında Ümit.
Tanıyor abi seni işte.
<laughs> Ben onun etrafında dönüyorum. Allah! Enes!
Enes seni tanıdı.
Enes! Dönün etrafında, dönün. <laughs>
İşte abi, gençler siz de videonun altındaki linkten indirip Enes gibi bizimle oynayabilirsiniz.
Allah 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 Allah. Al bakayım, ben oraya bir şey attım. Ne attım bilmiyorum.
Ben de bir şeyler attım, yıkılıyor şu an buralar. Ne oluyor lan?
Şunu da attım oraya, niye attıysam. Enemy has been defeated dedi.
Anam kule saldırıyor kule.
Kule geliyor kule. Ya lele.
Öldü o. Dikkat abi, biri geldi.
Bana mı dedi you have defeated diye?
Bilmiyorum.
Lan yanlış yere sıkıyorum. Gene ejderhaya sıktım bir sürü. Oğlum ben ne ara iki kişi aldım Ümit?
İkilik yapmışım. Ne alakalı lan?
Ben iki kişi ne ara aldım onu anlamadım.
Helal Enes.
Oğlum bu.
Girişim beyler. No merhamet. Vurun. Vurun. Ortalık ana gazı.
Al bakayım sen şunu.
Adam geldiğine bin pişman oldu lan.
<laughs> Aramıza... Oğlum biz böyle böyle temizleriz burayı ya. Dur ya, ben şuradan bir ayrılayım bakayım ya.
Abi biz var ya yargı modunu açtık.
Son anda kaçtı ama aldım. Ağlamamışım ya. Gene mi asist yaptım? Ümit 10 asistim var. Lan gene Allah'ım ya.
Abi vallahi aynı öyle. Acayip asist yapar.
Vallahi var ya 11 asistim oldu. Bu ne kardeşim?
Enes niye öldürdün oğlum?
Asist kralıyım ya şu an. Aa bana vurma.
Aha son kule de yıkılmıştır.
Vay arkadaş.
Dal geldik bir mekana.
Allah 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 Allah. Lan nerede minyonlar?
Nerede bizim minyonlar? Alın oğlum.
Gençler şaka gibi ya.
Hayır yanlış girdim. Aha. Oraya bir şeyler yaptık. Şöyle ben sevdim ama bu karakteri acayip dövüyor.
Aynen ya, Valheim da güzeldi abicim, hep asist olmadı böyle.
Alın oğlum. Alın. Alın.
Kaçayım kaçayım ben bir, kaçayım ben bir. Şunu ben alayım artık ya.
Al şunu.
<laughs> 6-6 kilim var. Man of the match olacağım. MVP olacağım.
Al. Hayır. Ben buraya yanlış girmişim. Aa.
Hala ölmüyor ya. Şunları alayım bari.
Yok herkese bir şeyler verdim orada.
Aha buraya geldi. Oğlum sen yürek mi yedin la?
6 kill 11 asist helal lan.
Oğlum bu çok hızlı bitecek bu maç.
Abi işte 5 dakika olmuş, harbi rekorumuzu kırabiliriz.
Ben neredeyim? Kime sıkıyorum şu an? Ben ölüyorum Ümit, no!
Hayır Hasan abi geldim abim.
Işınlandım bir yerlere ama. Enerji de yok.
Ya şu son turu bitiremedik ya.
Al bakayım sen şunu.
Al şunu. Var ya benim
No no, beni öldürmeyin. Güzel. Oy, 8 kilim var şu an. Gayet iyiyim.
yakınıma gelirlerse öyle bir dayak yiyorlar ki yakından mahvediyorum adamları.
Şunu da al bakayım. No, öldüm son anda ya. Hadi kule, hadi kule, hadi kule. Güzel. Şunu da alabilir miyim? Ben bir tane kill alabilir miyim artık? Aldım mı? Aldım herhalde. 10 killim var. Kesin man of the match'im ya. Net yani.
Bence ya kapışacağız.
Öyle bir dünya yok.
Benim 9 killim var, 18 asistim var.
Benim 20 asistim var Ümit.
Helal abi, ne yapıyorsun sen?
<laughs> İyilik, sen ne yapıyorsun?
Abi kill çaldım, 10 oldu killim. 19 asistim oldu.
You have defeat nefeat dedi.
Abi herkes adam öldür.
Oğlum her yer adam bunlar, niye ölmüyorlar?
Ana! Herkes kill alma derdi.
Ortalık gene karıştı ya. Şuraya da attım.
Hadi artık bitirin şu maçı.
Hadi bitsin artık.
Bitirin şu maçı.
No! Bitti, yes.
Yeah!
Bakalım Ümit mi MVP, ben mi MVP? Ama benim herhalde 22 falan asistim olmuştur Ümit.
Ama abi sen bir defa öldün, o çok kritik. Bakalım. Yes!
Yes baby!
Oy, helal olsun be.
Valheim'la oynuyorum. Ve görüyorsunuz gençler, anlatmaya gerek yok. MVP oluyorum. Ronaldo ile MVP oldum başlık.
Biliyordum.
Hemen bakalım gençler skor tablosuna neler olmuş. Devam diyoruz. Ben 12 kill almışım. Bir kere ölmüşüm. 23 asistim var. 23. Ama 26 asisti olan var. Ümit'in 21 asisti var. 10 kill var. Hiç ölmemiş. Aslında çok yakın puanlar ama sonuçta ben MVP oluyorum.
Aynen.
Ve <laughs> sevgili Ümit'e de teşekkür ediyoruz gençler.
Helal baba.
Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok çok sevdiğimizi unutmayın. Arena of Valor'ı da açıklamadaki linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Bay bay.